Şımarıklık yapma. Kızarsam seni Mustafa Sandal değil, Ankaralı Turgut'a çeviririm.
Köfteyle patates abla.
Edatlardan ne var?
Kimsenin ayak altında dolaşmasını sevmez. Yoksa yemek vermez. Doğru valla. Vermez vermez.
Hadi sofraya.
Onu Mustafa Sandal gibi karşılamak istiyor. Ama ne yapalım, elimizden bu kadar geldi.
Çocuklar kapatın gözlerinizi bakayım.
Sihirle şifa verebilirsin dedim.
<laughs> Betüş kayınvalidesini çok sever bilir. Gör bak sana daha neler edeceğim. Gör. Aman da aman ne güzel yaptım ama.
Biz yokken nasıl geçti her şey?
Harika. Anneannem bize çok iyi baktı. Bu kadar kafa dengi olduğunu bilmiyorduk.
Ne dersiniz?
Ne eğlenmesi?
Evet.
Bu akşam Betüş'ün kafesinde bir düğün kutlaması varmış.